Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hocam. Evet arkadaşlar, bu dersimizde polinom konu anlatımı kısmına artık yavaş yavaş başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, yani bu polinomu nasıl anlatacağız, nasıl yazacağız, yani seviye ne olacak? Bunların hepsini az buçuk düşündüm. Yani polinomlarda arkadaşlar seviye yerin dibine inecek, zirveye çıkacak. Yani elimizden geldiği kadarıyla konuda herkes bir şey bulmaya çalışacak. Özellikle birkaç tane çok önemli video çekeceğim. Onlar ÖSYM'ye çok yakın olacak. Şimdi yavaş yavaş ilk mevzumuzdan, tanımdan başlayalım. Polinomun sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi ilk mevzumuz polinomun tanımı. Şimdi hepimiz biliyoruz. Yani polinomu az çok bilen bir adam bunu bilir. Bir ifadenin, bir fonksiyonun polinom olabilmesi için ne olması gerekiyor? Arkadaşlar, bir size verilen bir fonksiyonun polinom olması için size verilen değişkende o değişken neyse artık işte a olsun, b olsun, x olsun, y olsun. Üstleri doğal sayı olacak. Bu kadar, bitti. Şimdi x bir değişken olsun. X bir değişken. X bir değişken olsun. Eğer ki bize verilen polinomda, bize verilen fonksiyonda artık x'lerin üssü eğer ki birer doğal sayıysa, doğal sayı ise o ifade bir polinomdur. Bu kadar. Mevzu bu. Yani eğer ki bizim değişkenimiz burada x'e bağlıysa, bu arada değişken demek ne demek? Arkadaşlar değişken demek yerine yazdığınız ifade değişebilen ifade. Mesela bizim fonksiyonumuz diyelim ki şöyle bir fonksiyon olsun. Bu arada size fonksiyon verdiğim zaman içindeki arkadaşlar bilinmeyen neyse değişkenimiz odur. Yani hani bir ifade verilip de sürekli bir rakam, bir sayı yazarız ya. İşte onu değiştirebilen ifadedir. Mesela ben size gittim x kare artı ax verdim. Sen buradan ne anlayacaksın abi? Sen buradan ne anlayacaksın? Buradaki değişken x. Yani sürekli değişebilecek olan sayı x burada. Sen burada sürekli x yerine bir değer verebilirsin. Ama a burada nedir? Bir sabit sayıdır. Bu a burada değişmez. Bu ya 5'tir ya 10'dur ya 20'dir. İşte buradaki değişkenden kastım o. Yani sürekli değişebilen bir ifade. İşte ne olacakmış? Bunun üssü birer doğal sayıysa, yani sıfırdan başlayıp 1, 2, sonsuza kadar giden kümenin bir elemanıysa o ifade neymiş? Bir polinommuş. Yani bir fonksiyonun polinom olması için x'in sağına, soluna, önüne bakılmaz arkadaşlar. Neresi bakılır? Üssüne. Üssü doğal sayı olacak, bu kadar. Tamam mı? Mevzu bu. Üssü doğal sayı olacak. Şimdi gelelim yavaş yavaş bununla ilgili bir iki tane soruya. Şimdi karşımıza bu Birkaç tane böyle fonksiyon var. İşte bunlar birer polinom mudur değil midir diye bakacağız. Bu arada arkadaşlar polinomlar px, qx, rx ile gösterilir. Tabi fonksiyon yani polinom x'e bağlıysa, a'ya bağlıysa p, a, r, a şeklinde gösterilir. Şimdi ne demiş bana burada? İlk ifade rx eşittir 5. Polinom mu değil mi? Neydi benim tanımım? Benim tanımım bana diyordu ki x'in üzeri mutlaka doğal sayı olacaktı. Şimdi şunu sakın unutmuyorsunuz. Size bir fonksiyon verildiği zaman o fonksiyon hangi değişkene bağlıysa içindeki tüm terimlerde mutlaka içinde aynı değişken olmalı. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Atıyorum ki ben size gittim fx fonksiyonunu x kare eksi 4x artı 5 olarak verdim. Şimdi fonksiyon içindeki değişken yani bilinmeyen kim? X. O zaman bütün terimlerde x olmalı. Şimdi burada x var, burada x var, burada x yok. Yok gibi gözüküyor ama var arkadaşlar. Buradaki ifade x'in sıfırıncı kuvveti olduğu için biliyorsunuz her sayının sıfırıncı kuvveti 1. Bunu burada yazmaya gerek duymuyoruz ama var, tamam mı? Bilin. Yani ben bir fonksiyon içinde size hangi değişken verirsem bilin ki tüm terimlerde o değişken mutlaka olmak zorunda. Şimdi adam bize burada fonksiyon içinde hangi değişkeni vermiş? X'i vermiş. O zaman burada mutlaka x olmak zorunda. Kaçıncı kuvveti? Sıfırıncı kuvveti. Sıfır doğal sayı mı? Evet doğal sayı. O zaman bu ifade polinomdur. Bitti. Hatta bunun ismi biliyorsunuz sabit polinom. Geldim ikinci polinoma. İkinci fonksiyona geldim pardon. Polinom olup olmadığını araştırıyoruz. Şimdi fonksiyon içinde hangi bilinmeyen var? X. O zaman size verilen tüm terimlerde bir kere x olmalı. Var mı? Var, var, var. Bunda da var biliyorsunuz. Peki olay neydi? X'in üzerindeki sayı bir doğal sayı olacaktı. Şimdi dikkatli olun, burada garip bir şey var. 2 üzeri x. Şimdi logaritma bilen arkadaşlar bilir. Arkadaşlar bu ifade bir üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonda herhangi bir fonksiyon içindeyken ben onu polinom fonksiyon diyemem. Tamam, şuradaki ifadeler birer polinom belirtiyor ama üstel fonksiyon bu fonksiyon içine giriyorsa sen bu fonksiyonu tamamına polinom fonksiyon diyemezsin. Tamam mı? Diyemezsiniz. Şimdi ne demek istiyorum ben size? Şunu demek istiyorum. Mesela siz köklü fonksiyonu biliyorsunuz değil mi? Köklü fonksiyonlar işte. Nasıl? Kök içinde olan sayılar. Bundan bahsediyorum. Ben sana gittim kök x verdim. Artı ne diyorum ben sana? Mesela x kare diyorum. Sen bunu tamamına köklü fonksiyon diyebilir misin? Diyemezsin. Niye? Çünkü bu köklü fonksiyon, bu polinom fonksiyon. X'i bir araya girince sen buna köklü fonksiyon diyemezsin. Aynı mevzu burada var işte. Bu üstel, bu polinom. O zaman sen buna polinom diyemezsin tamamıyla, tamam mı? Cepte. Geldim buraya. Şunları bir silelim ilk önce. Şimdi neydi? Benim x'imin üssü doğal sayı olacak. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar biz köklü sayıların üslü ifade şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. Mesela karşımızda eğer ki kök 3 sayısı varsa nasıl yazıyordum ben bunu üslü olarak? Şu an kökün derisi burada gözükmüyorsa kökün derisi kaçtı? 2 idi. Kökün derisini al, üssün paydasını at. Atarsan bu ifade nasıl yazılacak? 3 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazılacak. Mesela elimizde 5. dereceden kök x küp var. Ben bunu üssü olarak nasıl yazacağım? 5'i al, üssün paydasını at. Atarsan x üzeri 3 bölü 5 geldi. O zaman buradaki ifadeyi ben hemen üsse çevirirsem.
Şuradaki ifade dikkat edin arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2 yapmayacak mı? Peki 1 bölü 2 bir doğal sayı mı? Değil. O zaman bu ifade polinom olamaz. Bu ifade polinom çıktı. Bu polinom çıkmadı. Bu da polinom çıkmadı. Geldim qx fonksiyonuna. Hatırlayın x'in üzeri mutlaka ne olacaktı? Doğal sayı ama üssü. Bak basarak söylüyorum üssü. Şimdi şu verilen fonksiyonda, bu arada bu fonksiyon mu? Tanım kümesine göre fonksiyon olarak yazılabilir. Fonksiyonda sen bu ifadeyi x bölü x artı 7 bölü x şeklinde yazabilir misin? Çok rahat yazarsın. Peki neden? Paydalar aynı, paydaları topla bu ifade gelecek işte. Buradaki x'ler götürürse geriye 1 artı 7 bölü x mi kaldı? Evet kaldı. Peki buradaki ifadeyi arkadaşlar biz aynı zamanda 7 çarpı 1 bölü x şeklinde yazsak şuradaki 1 bölü x ifadesi x üzeri eksi 1 demek değil mi? Eksi 1 doğal sayı mı? Değil. O zaman bu ifade bir polinom değil. Geldik buradaki ifadeye, bakın bakayım polinom mu? Şimdi basa basa uyarıyorum arkadaşlar. X'in üssü bir doğal sayı olacaktı. Başı, sonu, önü, arkası değil. Üssü doğal sayı olacak. Şimdi buradaki ifade kök 2 çarpı x'in üzeri doğal sayı. 3 kök 2 çarpı x'in üzeri doğal sayı artı 5 çarpı x üzeri 0 olduğunu biliyorsunuz. X oradan söyledim. Dolayısıyla x'lerin üzeri bir doğal sayı olduğu için bu ifade bir polinom belirtir. Dikkat edin lütfen köklere aldanmayın. Benim için başı önemli değil. Benim için üssü önemli, tamam mı? Bu kadar. Yani bir ifadenin, bir fonksiyonun polinom belirtmesi için ne önemliymiş? Kesinlikle ve kesinlikle x'in üzeri doğal sayı olacak. Şimdi hemen buradayken size bir not. Şuraya ufak bir not yazayım hemen. Siz de kıyıya köşeye yazın bunu. Şimdi arkadaşlar, bize verilen herhangi bir fonksiyon bir polinom mu ya da herhangi bir polinom bir fonksiyon, bunu irdeleyeceğiz. Şunu sakın unutmuyorsunuz. Size verilen her polinom bir fonksiyon olmak zorunda. Fonksiyondur. Fakat her fonksiyon bir polinom değildir. Bir polinom değildir. Az önce yukarıda gördüğümüz gibi. Zaten polinom fonksiyon bir çeşitli fonksiyon olmama şansı yok. Niye? İşte tanım kümesinden bir değeri alıyor, onu alıyor, eğiliyor, büküyor, ediyor, bir değeri çıkartıyor. Bu bir fonksiyon, fonksiyon tanımı bu. Ama her fonksiyon bir polinom mu? Değil. Mesela 1 bölü x. Değil mi? Az önce şurada gördük mesela. Şu değer fonksiyon polinom muydu? Değildi. Bu fonksiyon da belli şartlar altında bir fonksiyon. Tabii tanım kümesi belirtmek gerekiyor. Bir fonksiyon ama polinom olup olmadığını nasıl kontrol edecektik? X'in üzeri doğal sayı olacaktı. Doğal sayı mı? Değil. O zaman bu ifade bir polinom değildi. Mesela bu. X üzeri eksi 1. Fonksiyon tabii belli şartlar altında tanım kümesi tanımlamamız lazım. Tekrar ediyorum. Her tanım kümesinde bu fonksiyon olamaz. Peki bir polinom mu? Hayır değil. O zaman ben neyi biliyorum burada? Her polinom bir fonksiyondur ama her fonksiyon bir polinom olmak zorunda değildir. Tamam mı? Geçtim.
Aklınız köşesinde bulunsun. Şimdi geldim örneklerine. Tekrar söylüyorum. Olayımız ne? Bir ifadenin, bir fonksiyonun polinom belirtmesi için verilen değişkenin yani x'in üzeri doğal sayı olmalı. Başlayalım. Şimdi doğal sayılar nasıl sayılar arkadaşlar? 0 eşit veya 0'dan büyük sayılar değil mi? O zaman buradaki n artı 2 değerimiz 0 eşit veya 0'dan büyük olmak zorunda. 6 eksi n değerimiz 0 eşit veya 0'dan büyük olmak zorunda. Eşitsizlik çözelim. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler öbür tarafa gitsin. 2'yi aldım diğer tarafa aktardım. N büyük eşittir eksi 2 geldi. Eksi n aldım karşı tarafa aktardım. 6 büyük eşittir n geldi. Peki 6 n'den büyükse ben her zaman bilinmeyeni sol taraf tutmakta yanayım arkadaşlar. Şu ikisini yer değiştirsek bu durumda ne yapacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. N eksi 2'den büyük geldi. 6'dan küçük geldi. Yani benim alabileceğim n değerleri eksi 2'den büyük 6'dan küçükse eksi 2'den başlayıp ta 6'ya kadar değer alır. Peki 6'dan eksi 2'ye kadar kaç farklı değer var? Son terimden ilk terimi çıkart, 1 ekle. Eklersen kaç gelecek? 9 gelecektir. Nereden geliyor bu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer arttığı için artı 1 ki onu yazmaya gerek yok. Artı 1'den cevap 9 gelecek. Tamam. Geçtim. Nereye geldim? Diğer örneğe. Bakayım diğer örnek neredeymiş? Evet, üst tarafta. Hemen çıkıyorum. Geldim buraya. Bir fonksiyonun polinom belirtmesi için ne olması gerekiyordu? Kesinlikle ve kesinlikle üssünün doğal sayı olması lazım. Yani 0 eşit veya 0'dan büyük olması lazım. O zaman şuradaki ifadenin üssü ne olmalı? Ya 0 eşit olacak ya da 0'dan büyük olacak. At abi eksi 3 karşı tarafa. A ne geldi? 3 eşit veya 3'ten büyük geldi. Bu 1. 2. Buradaki ifade de aynı şekilde, yani 2a artı 18 bölü a ifadesi 0 eşit veya 0'dan büyük olmak zorunda değil mi? Şimdi bunu daha rahat inceleyebilelim diye ifade biraz karmaşık duruyor ya. Bunu biraz ayıralım. Biz bu ifadeyi 2a bölü a artı 18 bölü a şeklinde yazamaz mıyız? Çok rahat yazarız. Niye? Paydalar aynı. Paydaları topla aynı ifade gelecek işte. A'ları attık buradan. Sol taraftan 2 kaldı. Yandan ne kaldı? 18 bölü a. Şimdi bu ifadenin bir doğal sayı belirtmesi için 2 zaten bir doğal sayı. O zaman yandan da bir doğal sayı gelecek ki sonuç bir doğal sayı gelsin, doğru mu? Peki bu ifadenin doğal sayı gelmesi için a sayısının 18'in bölenleri olması gerekmiyor mu? Hem de pozitif bölenler olması lazım. Peki negatif bölen olmaz mı hocam? Birkaç tane bölen olabilir. Bakalım şimdi. Şimdi 18 hangi sayılar böler pozitif olarak? 1 böler, 2 böler, 3 böler. Başka 4 böler mi? Hop yavaş. 4 bölmez abicim. Bir sakin ol. 4 bölmez, 4 bölmez, 5 bölmez, 6 böler, başka 9 böler, bir de kim böler? 18 böler. Var mı başka böleni? Yok. 1, 2, 3. Bakayım 4 bölmez, 5 bölmez, 6 böldü, 7, 8, 9, 18. Bu kadar.
Peki bunlar bölüyorken başka hangi sayılar böler? Tam sayı olarak. Negatifleri böler. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6, eksi 9, eksi 18. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar. Buradaki bölenler 18'i bölünce bir de bu ifade ne yapmalıydı? 0 eşit veya 0'dan büyük yapmalı. Yoksa alamazsınız. Şimdi bir kere zaten pozitif tam sayıların böyle bir ihtiyacı yok. Bunlar kesinlikle 0 eşit veya 0'dan büyük yapacak. İsterseniz yerine yazın. A'ya 1 versem 18 yapacak. 2 daha 20. İşte 2 versem 9. 2 daha 11. En son 18 versek 1 yapacak. 2 daha 3 yapacak. Bu kesin. Gel negatiflere. Eksi 1 versem ne yaptı? 18 bölü eksi 1. Eksi 18 yaptı. 2 daha eksi 16 yaptı. Olmadı. Eksi 2 versek eksi 9 yaptı. 2 eksi 9 eksi 7 olmadı. En son nokta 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 eksi 9 versem 18 bölü eksi 9 eksi 2 yaptı. 2 eksi 2 0. O zaman sen bunu alırsın. Bu alanda. Eksi 6'yı alamayız arkadaşlar. Eksi 1 gelecek, olmaz. Eksi 18 alsam 18 bölü eksi 18 eksi 1 yaptı. 2'den de 1 çıktı. 1 kaldı. O zaman bütün bu pozitif tam sayılarla beraber eksi 18 ne yaparım? Alırım. Ama tekrar ediyorum. Bunlar kesinlikle x'in bütün üslerini doğal sayı yapmalı. Şimdi ben diğer tarafta a'yı nasıl bulmuştum? A dediğim ifade hem 3 eşit hem de 3'ten büyük değil miydi? O zaman burada bulduğun tam sayılar beraber o ifadeler şuradaki a değerleri bunu da sağlamalı. Sağlamayan alamazsınız. Çünkü burada bulunan tam sayı değerleri bunun üstüne doğal sayı yapmalı. Hangi değerler bunlar? 1, 2 bu değerler arasında değil. Eksi 9, eksi 18 bu değerler arasında değil. Ama kalan tüm değerler dikkat edin yukarısına sağlıyor. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler 4 farklı değer var. Toplamını soruyor. 18, 9 daha 27, 6 daha 33, 3 daha 36 yapar. Bu kadar, tamam mı? Basa basa söylüyorum. Ne yapacaksınız? X'in üssünü doğal sayı yapacaksınız abicim. Başka bir şey yok. Geçtim diğer örneğe. Şimdi arkadaşlar yani polinom konusu biraz fonksiyona dayalı olduğu için yani fonksiyon bilmeyen bir öğrencinin burada zorlanması çok normal. O yüzden de biraz anlatırken hani hem biraz fonksiyon hatırlatalım. Fonksiyon hatırlanması gerekiyor. Hem de polinomla ilerleyelim şeklinde yapacağız artık, tamam. Şimdi gelelim buraya. M pozitif tam sayıymış. Bana ne diyor soruda? Ne diyor soruda? Yavaş, sakin. Px'in polinom olduğunu söylüyor. Kim polinommuş? Px. O zaman senin burada %100 ilk önce Px'i bulman lazım. Şimdi şöyle düşünelim bak şimdi. Benim karşımda x kare olsaydı. Ben burada x gördüğüm yere ne yazsam ben buradaki kareden kurtulurum. Tekrar söylüyorum. X gördüğüm yere ne yazsam kareden kurtulurum. X gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 2 yazsam. Üzerine bir de kare var. 2'ler gitti. Geriye x kalmaz mı? Mesela karşımda x üzeri 5 var. Sana soruyorum. Diyorum ki x gördüğüm yere ne yazsan üstteki 5 gider. X üzeri 1 bölü 5 değil mi? Üstün üssü var. X'ini çarparsan 5'ler gider. Kim kalır? X kalır. Şimdi aynı mevzuda ben sana x üzeri m veriyorum. Ve diyorum ki x gördüğün yere ne yazsan üzerindeki m gider. X üzeri 1 bölü m. Neden? Üzerine bir de m gelecek. Bunlar mı götürecek? Geriye temiz x kalacak. Hocam niye bunu yapıyoruz? Benim px'i bulmam lazım.
Yani ben buradan ne anladım arkadaşlar? Şuradaki ifade x'i yakalayabilmek için x gördüğüm her yere x üzeri 1 bölü m yazacağım. Ben de yazmaya başlıyorum. O zaman p x üzeri 1 bölü m üzeri m'den dikkat edin x kaldı burada. Px'i yazdık. X gördüğüm her yere x üzeri 1 bölü m yazdım. Üzerine kim var? 30. Yan tarafta 1 bölü m üzeri 18 geldi. Yan tarafta x üzeri 1 bölü m üzeri 12 yaptı. Üstün üssü varsa bunlar çarpılmaz mı? Çarpılır. Yani x üzeri 30 bölü m artı x üzeri 18 bölü m artı x üzeri 12 bölü m geldi. Şimdi bu ifade kime eşitti? Px polinomuna. Bu ifade o zaman bir polinom belirtiyorsa üstleri ne olmalıydı abi? Doğal sayı. Doğal sayı olması için o zaman verilen bu m sayısının mutlaka ve mutlaka bunların hepsini tam olarak bölmesi gerekmiyor mu? Şimdi o zaman buradaki m sayısı, bak şimdi dikkat et. M sayısı hem 12'yi hem 18 hem 30'u bölecek. O zaman otomatikman 30, 18, 12'nin ortak bölenlerini almak zorundayım. Bir de şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu üstteki sayı en küçük 12 olduğu için ben burada m yerine bölen olarak 12'den daha büyük bir şey yazsam burasını tam sayı, yani pozitif tam sayı yapma şansı var mı? 13 yazsam, 15 yazsam, 20 yazsam yapma şansı var mı? Yok. O zaman buradan bir şey anlıyorum. 30'un, 18'in, 12'nin bölenlerinden maksimum 12'ye kadar almak zorundayım. Başka alamam. O zaman başla. M eşittir 30, 18, 12 bölenlerinden en küçük m değeri kaç? 1. Daha sonra 2 böler mi hepsini? Böler. 3 böler mi? Böler. 4 böler mi? Bölmez 18'i. 6 böler mi? Böler. 12 böler mi? Bunu böler ama diğerlerini bölmez. O yüzden 12'de ne yapmıyorum? Almıyorum. O zaman A'nın alabileceği değerler, M'nin alabileceği değerler bunlar çıktı. Dolayısıyla bunların toplamı da 9 buradan, 2 buradan, 11, 1 de buradan 12 yapar. Tamam. Şimdi peki bunu bulmanın başka bir yöntemi var mıydı? Evet vardı. Şimdi buradaki bölenler dikkat edin. Dedik ya hani 12 bölecek diye. Sen direkt 12'nin bölenlerine baksan da olurdu. Tamam mı? Onları buraya yazalım. Başka bir şey yok, tamam. Yani 12'nin bölenlerine baksaydın olurdu. Haberiniz olsun. Ama hepsini teker teker bakarak ilerledik. Mevzu ne? Tekrar söylüyorum. 30'u, 18'i, 12'yi bölen sayıları alacaksınız. Ama maksimum 12 kalabilirsiniz. Çünkü 12'den sonra hiçbir sayı bu ifadeyi doğal sayı yapmaz. Bunları yapsa bile. Geçtim. Geldik diğer soruya. Benzeri, bir benzeri. Bak şimdi bu da çıkar karşına. Şimdi ne diyor bana soruda? Px bir polinomdur diyor. Kim polinom? Polinom olan kim? Px. O zaman senin Px bulman lazım. Sen burada o zaman x gördüğün yerine ne yazsan şuradan px kalır. Az önce söyledik arkadaşlar. X kare ifadesinde x gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 2 yazsam ki x üzeri 1 bölü 2 ne aslında? Kök değil mi? Bazılarınız kök diyor, evet. Üzerinde kare var. Bunlar gidecek, x kalmayacak mı? X gördüğün her yere x üzeri 1 bölü 2 yaz. Ben de yazıyorum. Bu durumda p x üzeri 1 bölü 2'nin karesinden x kaldı burada. Onu geçtim. M artı 4 çarpı x üzeri 1 bölü 2'nin kübü.
Geçtim yan tarafa. 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2'nin karesi. Geçtim yan tarafa. N eksi 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 geldi. Artı 1 de sağdan geldi. Üstün üssü var. Eğer ki bunları çarparsak sol taraftan m artı 4 çarpı x üzeri ne geldi? 3 bölü 2. Artı 2 tane x üzeri 2'ler gitti. 1 kaldı. Artı n eksi 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 geldi. Artı 1. Peki bu ifade bir polinom belirtiyorsa, hani bu px fonksiyonu ya. Polinom belirtiyorsa üssü doğal sayı olması gerekmiyor muydu? O zaman rasyonel olanın burada ne işi var? Bunun buradan gitmesi lazım. Nasıl gidecek bu? Katsayısı 0 olarak. Bu buradan nasıl gidecek? Katsayısı 0 olarak. Dolayısıyla m değeri eksi 4 geldi. N değeri 2 geldi. Eğer ki bunları toplarsam da cevap eksi 2 yapar. Tekrar söylüyorum. M artı 4 ve n eksi 2 0 yapan sayılar eksi 4 ve 2 olduğu için toplamları eksi 2 yaptı. Tamam. Geçtim diğer soruya. Soru yokmuş. Tamam, nota geldik. Şimdi notumuz ne? Şimdi arkadaşlar bir tane polinom alalım. Şimdi burada ne yapacağız? Söyleyeyim. Polinomun temel kavramları var. Derecesi, başkası, şusu, busu, onları tanımlayacağız, geçeceğiz. Birkaç tane örnek var. Onu çözüp polinomlarda değer bulmaya geçeceğiz. Tamam. Şimdi muhtemelen de şu değer bulmayı artık ikinci derste anlatacağım. Çünkü burasını çok uzattım. Yani çok konuşarak çok uzadı burası. Şimdi ilk mevzu. Karşımızda mesela bir tane px polinomu olsun. Nasıl polinom bu? 2x üzeri 5 atıyorum. Eksi 4x küp artı 3x artı 7 polinom olsun. Soruyorum sana, polinom mu? Kesinlikle polinom. Çünkü x'lerin üzeri birer doğal sayı. Tamam. Bunu cebine koy. Bundan sonra. Şimdi bir. Ne kavramı var karşımda? Derece. Derece. Bunu yaz. 2. Başka hangi kavram var? Baş katsayı. 3. Başka hangi kavram var? Sabit terim. Bunları tanımla yeter. Başka bir şey gerek yok. Terime merime gerek yok arkadaşlar. Şimdi terim dediğimiz şey ne? Terim dediğimiz şey işte toplam fark şekli olan şu ifadeler. Bunun tanımını yapmaya gerek yok. Terim dediğimiz şey, tekrar söylüyorum, polinomlarda şu toplam fark şekli olan ifadeler var ya. Mesela bu bir terimdir. Bu bir terim. Eksiyle beraber tabi. Bu bir terim, bu bir terim. Tamam. Şimdi derece dediğimiz şey ne? Arkadaşlar derece dediğimiz şey polinom x'e bağlıyken, uyarıyorum x'e bağlıyken x'in üzerindeki en büyük sayıdır. Ki en büyük sayı. Büyük sayı. En büyük doğal sayı yani, tamam. Şimdi karşıdan baktım. X'in üzerindeki en büyük sayı kaç? 5. O zaman işte bu polinom derecesi 5'tir. Ve neyle gösterilir bu? Derle gösterilir. Şöyle köşeli parantez içine de polinomun ismini yazarsın. Dersin ki burada bu ifade nasıl okunur? Px'in derecesi şeklinde okunur. Der px demek px'in derecesi demek. İşte bakarsın polinoma derece kaçsa bunu öyle söylersin. Mesela buradan 5 gelecek. Baş katsayı dediğimiz şey ne? Baş katsayı da derecenin katsayısı.
Bu arada katsayı tanımını yapmadım. Onu da bildiğinize eminim. Arkadaşlar katsayı dediğimiz şey de ne? X'lerin çarpım şeklinde olan sayıları. Burada x var mı hocam? Var. Hatırla x üzeri 0 vardı. O zaman bu da bir katsayı, tamam. Yani buradaki katsayılar kimler? 2, eksi 4, 3, 7. Bu kadar. Derecenin katsayısı. En büyük x'in üzerindeki en büyük sayı değil. Bakın x'in üzerindeki en büyük sayının katsayısı değil. Tekrar ediyorum. Daha doğrusu en büyük katsayı değil. X'in üzerindeki en büyük sayının katsayısı baş katsayı ama tekrar söylüyorum en büyük katsayı baş katsayı olmak zorunda değil. Bazıları diyor ki hocam işte burada 7 var o zaman baş katsayı 7. Bu baş hocam bu baş. Ya büyük ya bu baş olmak zorunda hocam. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Baş katsayı demek derecenin katsayısı demek. Derece kaç? 5. O zaman katsayısı 2. Buradaki baş katsayı 2 bitti. Bu kadar. Sabit terim ne? Free takılan. Yani böyle sağında solunda x olmayan terim. Ne olacak? Sağında solunda x olmayacak. Bir seçemedim şunu ya. Sağında solunda, sağında solunda x olmayan terim. Bu kadar. Free olacaksın abi. Free. Free, tamam mı? Sağında solunda x olmayan terim ne? 7. Hocam hani x vardı? Vardı hani görünmüyor ya bu. O yüzden x yok diyorum. Görünmüyor ya bu. Sağında solunda x olmayan terim sabit terim. Mesela bu polinomun sabit terim kaç? 7. Bu kadar bitti. Tanımlar bunlar. Bunları bil yeter, tamam. Geçtim soruya, hadi bakalım. Birinci örnek. Ne diyor bana? Polinomun derecesi. Baş katsayısı sabit terim toplamı kaçtır? Derece neydi? X'in üzerindeki en büyük sayı 7. Baş katsayı neydi? Derecenin katsayısı bak. En büyük katsayı değil, derecenin katsayısı. Kaç geldi? 8. Sabit terim baktın karşından x olmayan terim kaç? Eksi 5. 5 değil, uyarıyorum. İşaretle beraber eksi 5. O zaman bunların toplamları kaç yaptı? 10 yaptı. Geçtim ikinci soruya. Diyor ki bana bu polinomun derecesi diyor 6'dır diyor. Buna göre a artı b kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar polinomun derecesi demek ne demekti? X'in üzerindeki en büyük sayı değil miydi? Dolayısıyla x'in üzerindeki en büyük sayı burada 6 yapmalı. Ben burada o zaman 10 görüyorum. O zaman burada bu 10 olmaması lazım. Çünkü 10 olursa derece 10 gelecekti. Dolayısıyla 10 buradan nasıl gidecek? Katsayısı 0'sa. Dolayısıyla a değerimiz kaç çıktı? Eksi 3 mü? Bu cepte. Ama derecenin 6 gelmesi için bir yerde bir hani 6 olması lazım. Bakıyorum x'in üzerine burada bir şey var, sayı var, yazamayız. Bu zaten gitti. Bu zaten belli. O zaman kesinlikle şurası ne yapmalı? 6 gelmeli. Dolayısıyla b değeri kaç geldi? 7 gelmeli ki 7 eksi 1'den 6 yapsın. A'yı bulduk, B'yi bulduk. Toplamları kaç yaptı? 4 yaptı. Evet arkadaşlar, yani ilk ders bazılarınızı böyle çok boş gelebilir. Emin olun herkes bu polinom derslerinde bir şey bulacak. Özellikle ÖSYM tarzı sorular çözerken ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Evet, önümüzdeki derslerde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.